Selamlar arkadaşlar, hepiniz video içeriğime hoş geldiniz. Yine her zaman olduğumuz gibi bomba bir video içeriğinde sizlerle birlikteyiz. Bu video içeriğinde sizlerle birlikte FaucetPay'e ödeyen bir web sitesini tanıtacağım. Tanıtacağım bu web sitesi içerisinde sizler pek çok coin'i kendi hesaplarınıza çok basit bir şekilde çekebileceksiniz. Ancak videoya geçmeden önce kanalımıza abone olarak ve videoyu eğer beğendiyseniz de beğenerek bize desteklerinizi ulaştırabilirsiniz. Bizler sizlerin bize bu destekleri sayesinde motive oluyoruz ve daha fazla içerik araştırıp sizlere bu videolar aracılığıyla bunları sunuyoruz. Hiç vaktinizi kaybetmeyelim. Hızlı bir şekilde web sitesine geçelim. Öncelikle FaucetPay nedir? Onlardan bahsedelim. FaucetPay burada gördüğünüz gibi içerisinde Bitcoin ve diğer ana altcoin'lerin olduğu bir web sitesi. Sizler burada coin'lerinizi saklayabiliyorsunuz. Başka insanları buradan çok düşük ücretli fee ücretleriyle transfer edebiliyorsunuz. E, hızlı bir şekilde bizim kendi web sitemizin nasıl olduğuna geçelim. E, geçmeden önce sizlere şöyle bir şeyden bahsedeyim. Burada e, FaucetPay içerisinde temel amacı FaucetPay'in sizlerin çeşitli web sitelere yönlendirerek buradaki web siteleri içerisindeki sizlere reklamları izleterek kendileri para kazanıyorlar. Kendileri bu kazandıkları paranın belli bir kısmını da buradaki e, kullanıcılara geri dağıtıyorlar. Aslında mantık bu şekilde ilerleyen bir mantık. Bizim de şu anda cüzdanımızda yaklaşık on bir nokta kırk bir dolar civarında bir paramız var. İşte yüz otuz Tron ve sıfır nokta üç sıfır birlik bir Bitcoin'imiz var ana olarak. Diğerleri çok daha düşük miktarlı e, coinler. Şimdi hızlı bir şekilde bahsettiğimiz web sitesine geçelim. Bahsettiğimiz web sitesi böyle bir web sitesi. Aşağı tarafta linkleri olacak. Oraya tıklayarak hem FaucetPay'e hem de buradaki web sitesine ulaşabilirsiniz. Geldiğiniz zaman burada Login with your FaucetPay email diyor. Buraya FaucetPay e-mailinizi girmeniz gerekiyor. Ve daha sonra login diyerek sistem içerisine giriş yapıyor oluyorsunuz. Burada başarılı bir şekilde sistem içerisine giriş yaptık. E, şimdiden uyarayım. Bu web sitesini ben sizlere yayınlıyorum ancak bundan daha sonraki zamanlarda bu web sitesi sizlerden parayı isterse kesinlikle herhangi bir yatırım buralara yapmayın. Sizler sadece buradan bedavaya hızlı bir şekilde reklamları izleyerek coin kazanma amacındasınız. Web site içeriğine baktığımız zaman sol tarafta faucetler ve short linkslerin olduğunu görüyoruz. Gerçekten web site çok basit bir şekilde tanımlanmış. Sol tarafta faucets kısmına tıkladığınız zaman burada işte Bitcoin, Litecoin, Zec ve bir sürü burada web sitesinin olduğunu görüyoruz. Daha doğrusu faucet'in olduğunu görüyoruz. Buradan neler yapacağız sizlere hemen kısaca onlardan bahsedeyim. Faucet B T C'ye tıkladığınız zaman sizlere böyle bir sayfa karşılayacak. Ancak burada görüyorsunuz balance burada status empty diyor, yani boş. Bundan dolayı sizler buradaki diğer coinlere yönelmeniz gerekiyor. Örneğin L T C'ye bir bakalım.
Ready diyor mesela, hazır. bir altı beş diyor. bir altı beş dedim. Claim now dedim. Gördüğünüz gibi biraz sonra gelecek. Ekranımız geliyor şu anda. Birazcık internette bir problem var ve gördüğünüz gibi iki yüz on dört Litecoin hesabımıza gönderildi. Her beş dakikada bir buradan ne yapabilirsiniz? Kendi Litecoin'lerinizi ve diğer altcoin'lerinizi buradan toplayabilirsiniz. Diğer altcoin'lere baktığımız zaman örneğin Digibyte'a bakalım. D G B'ye bir geçiş yapıyorum. Yine aynı şekilde dokuz, iki ve sekiz tıklıyorum. Claim now diyorum ve yine hesabıma Digibyte'ı göndermiş olacak. Zaten biraz sonra da buradan kontrol ediyor olacağız bizler de. Sanırım bu sitenin yavaşlığı ile ilgili bir şey. sıfır nokta sıfır iki Digibyte hesabımıza yollanmış. Gerçekten yüksek miktarda Digibyte ve diğer altcoin'leri yolluyorlar. Tron'lara bakalım. Tron'a baktığımız zaman yine üç yedi dört diyorum. üç yedi dört ve Claim Now diyorum. Yine aynı şekilde bu da sıfır nokta iki sıfır üçlük bir gönderim sağlayacak. FaucetPay'e kendi hesaplarımıza gönderdik paralarımızı. Bakalım gerçekten de gelmiş mi? Şöyle bir overview'e tekrar tıklıyorum. Ve gördüğünüz gibi sıfır nokta iki sıfır üçlük Tron'umuz, Digibyte'imiz ve Litecoin'imiz hesabımıza gelmiş. Burada sol tarafta short links'leri de görüyorsunuz. Bunlar, e, normal faucet'lere göre gerçekten daha yüksek miktarda ödeyen, e, sistemler. Çünkü sizler kısa linkler geçiyorsunuz. Burada short link B T C'ye tıklayacak olursak gördüğünüz gibi yedi Satoshi, altı Satoshi gibi ciddi miktarda yüksek miktarda sizler Satoshi kazanabilirsiniz. on dört tane şu anda kullanılabilir link varmış ve seksen beş Satoshi ediyormuş. Burada daha yüksek veren Digibyte'a bakalım örneğin. bir nokta seksen dokuz Digibyte'a yakın şu anda kazanabileceğiniz Digibyte miktarını sizlere söylüyor. on dört tane linki geçtiğiniz zaman. Örneğin ilk baştaki linki bir bir geçelim. Claim'e tıklıyorum. Tıkladıktan sonra karşıma bir tane web sitesini çıkarıyor. Burada bekliyorum on iki saniye. on iki saniyenin sonunda Get Link'e tıklıyorum. Ve para hesabıma geçti. sıfır nokta on beş Digibyte gönderildi diye söyleniyor. Yine aynı şekilde FaucetPay kısmına gelip Overview'e tıklıyorum ve sıfır nokta on beş Digibyte'ımın hesabıma geçtiğini görüyorum. Burada bunun gibi short linkle, short linkleri sizler tamamlayabilirsiniz. Örneğin Dogecoin short linklerine baktığımız zaman sıfır nokta on dört Dogecoin sizler buradan günlük olarak sadece short linklerden kazanabilirsiniz. Bu web sitesi için daha fazla anlatılabilecek başka bir şey yok. Buna benzer bir tane daha web sitemiz var. Hemen sizlere onu da anlatayım.
Burada da yine aynı mantıkla e, burada e-mail adresinizi buraya yazıyorsunuz ve login kısmına tıklıyorsunuz. Başarılı bir şekilde giriş yaptığınızı sizlere söylüyor. Buradan Litecoin, Dogecoin, F E I, Ethereum, Solana, Bitcoin ve Tron kazanabiliyorsunuz. Örneğin e, Ethereum kazanalım örneğin. Faucet'e tıklıyorum. Hazır diyor. Burası empty ise sizlere gönderim sağlamayacaktır. Günlük iki yüz defaya kadar yapabilirsiniz. Tabii ki buradaki iki yüz sizin için bir sınır değil. Çünkü sizler V P N ile buradaki I P adresinizi değiştirerek veya farklı bir FaucetPay hesabı açarak da buradaki e, claims'leri artırabilirsiniz. Ben robot değilim diyorum. Claim now diyorum ve hesabıma üç Etoshi gönderildi. Her yirmi saniyede bunu yapabilirsiniz veya aynı web sitesi için e, pek çok e, sekme açarak da yine buradaki coinlerinizi toplayabilirsiniz. Ben yirmi saniye daha bekliyorum ve bir kere daha basacağım burada. Go Claim'e tıklıyorum. Tekrar ben robot değilim. Claim now dedim. Toplamda altı Etoshi'nin benim hesabıma gelmesi lazım. All Faucet'e tekrar geri geliyorum. Faucet Doge, Doge kısmına girdim. Burada da yine aynı şekilde iki yüz defa diyor ama sizler çok daha fazlasını yapabilirsiniz. Ben robot değilim dedim. Claim now dedim. sıfır nokta üç sıfır dört Dogecoin hesabıma geldi. Burada yine aynı şekilde bunların short link kısımları da var. Örneğin Doge short linkine bakacak olursak sıfır nokta iki sıfır dörtlük bir Dogecoin gönderiyorlarmış. Buradaki kısa linkleri geçerek de Dogecoin kazanabilirsiniz. Bence gerek var mı? Faucet'ler sizin için bence çok da, çok çok yeterli olacaktır. Burada bu bekleme sıralarında üçüncü bir web sitesi olan yine Dogecoin dağıtan bir web sitesini sizlere tanıtmak istiyorum. O da Digitask adlı bir web sitesi. Buraya Dogecoin adresinizi yazmanız gerekiyor. Bunun için FaucetPay hesabınızda deposit kısmına tıklayıp buradan Dogecoin hesabınıza kopyalamanız gerekiyor. Daha sonra buraya gelip yapıştırdığınız zaman sistem içerisinde giriş yapmanız gerekiyor. Continue kısmını tıkladığınız zaman sistem size içeriye atacaktır. Daha sonra ben robot değilim deyip Continue'ya tıklıyorsunuz ve hesabınıza para gönderilmiş oluyor. Tekrar üç iki bir diyor. Tekrar claim'i tıklıyorum ve sıfır nokta üç sıfır beşlik bir Dogecoin hesabıma yollanmış oluyor. Bunu burada sizler her beş saniyede bir yapabilirsiniz. Ve günlük bin taneyle sizi sınırlamış ancak tabii ki bin tane değil bu. Sizler daha farklı hesaplar açarak bunu çok daha çoğaltabilirsiniz. Tekrar continue diyorum.
Tekrar claim'e tıklıyorum ve hesabımıza gönderilmiştir diyor. Şöyle bir bakalım hesabımıza, overview diyelim. Ve iki tane sıfır nokta üç sıfır beşlik Dogecoin'imiz hesabımıza gönderilmiş gördüğünüz gibi. Çok basit bir şekilde sizler buradan Dogecoin kazanabilirsiniz. Burada biriktirdiğiniz bu coin'leri sizler withdraw sekmesiyle kendi banka hesaplarınıza, kendi Papara hesaplarınıza basit bir şekilde çekebilirsiniz. Bunun için hangi uygulamayı kullanacağınızı biliyorsunuz. Tamamen bize ait olan Face Changer uygulamasını telefonunuza indirerek kendi hesaplarınıza buradaki coinlerinizi yollayabilirsiniz ve Papara hesaplarınıza buradaki coinlerinizi gönderebilirsiniz. Tam tersi e, Papara hesaplarınızdan da buradan coin alabilirsiniz. Bu video içerisinde sizlere anlattığımız web siteleri sizler için gerçekten güzel web siteleri. Sizler buradaki web sitelerini kullanarak kendi hesaplarınıza paralar çekebilirsiniz. Dediğimiz gibi buradaki web sitelerine bizler şu anlık güveniyoruz. Eğer sizlerden ileriki zamanlarda herhangi bir ücret, para vesaire isterlerse kesinlikle yatırım yapmayınız. Bunun sorumluluğu tamamen size ait. Son olarak videoyu kapatmadan önce bol kazançlı günleriniz olsun. Kanalımıza abone olmak tamamen ücretsiz ve sizin kendi ekonominiz adına sizin için bir yatırım tavsiyesidir kanalımıza abone olmanız. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.